Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirciden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin, en muhteşem paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.